Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerinize huzur, hanenize bereket versin. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Evet değerli takipçilerim, bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Ee, şal modeli yapacağız. Şal olur, yelek olur. Yani istediğinizi örebilirsiniz. Evet değerli takipçilerim, her zaman olduğu gibi şu kısımdan şuraya balık sırtı, burayı da yani hem su taşı hem balık sırtı deniliyor. Ve üzerine de tekrar ben anlatacağım nasıl yapıldığını, birlikte yapacağız inşallah. Şimdi bir, iki, üç tane zincir, balık sırtını yaptık, zincirimizi çektik ve buraya bir, iki, üç ve bir zincir. Bakın şurada boşluk var. Oraya bir, iki, üç, üç tane trabzan. bir, iki, üç ve şöyle gördüğünüz gibi balık sırtı. bir, iki, aynı yere üç tane trabzan işliyoruz ve çeviriyoruz şalımızı. bir, iki, üç. Bakın şuradaki boşluğa iki, üç, bir, iki, doladım, iki, üç. Evet, şimdi bakın bir, iki, üç zincir ve buraya bir, pardon olmadı. Şöyle batacağız. bir, iki, topluyoruz, kapatıyoruz. bir, iki, aynı yere bir, iki, topluyoruz, kapatıyoruz. Aynı yere İki defa olacaktı. Evet. bir, iki, üç zincir doladım. Şu yaptığımız işlemi şuraya aynen işliyoruz. bir, iki, bir, iki. Bakın şöyle. bir, iki, şöyle bir, iki topladım, kapattım. bir, iki, üç doladım ve şöyle bir, iki topladım, kapattım. iki zincir, bir, iki. Evet, bakın şöyle devam ediyoruz. üç tane, bir, iki doladım, doladım ve çevirdik. Bakın şöyle bir, iki, aynı yere üçgen şal modeli. Bakın bir, iki, üç, şöyle battım ve bir, iki, üç, bir, iki zincir. Bakın şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç. Boşluğa şöyle battım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki.
Bakın üst kısımları böyle. Şal modelimizin şöyle ilerliyor. Bakın iki üç bir iki. Bakın şuradaki boşluğa bir iki üç bir iki. Şuradaki boşluğa üstüne almadan batıyoruz. bir iki üç bir iki. Çevirdim. Bakın modelim. Harika bir model. Evet, devam ediyoruz. Bu modelden yelek de olur. Yani süveter de olur. Gayet kibar, hoş bir model. Şimdi tekrar bu çiçeklerine geçtik. Ben biraz ilerleteyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle iki üç bir iki doladım. bir iki. Buradaki boşluklara trabzan işliyoruz. Bu modelimizi kenardan değil de ortadan artışını uyguluyoruz değerli takipçilerim.
İki zincir, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Hemen karşı tarafa üç tane trabzan. bir, iki, balık sırtı üç tane çevirdim. Evet değerli takipçilerim, bakalım modelimiz nasıl olmuş. Hep birlikte işlediğimiz şal modeli harika bir model oldu. Şöyle başladık, şöyle devam ediyor buradan ve arttırmalar da buradan devam ediyor. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir model oldu. Değerli takipçilerim, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle güzel modellerden haberdar olasınız. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.